Merhaba arkadaşlar, programı kanalına hoş geldiniz. Bugün Pixel Gun üçte çekiyoruz. Yanımda Bilal yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Pixel Gun ilk videomuz arkadaşlar. Ben geliştim tabii ki de. E, bunu şey yapıyorum ama çekiyorum. Daha önceden başlamıştım ve çekiyorum. Hilesiz arkadaşlar tamamen. Evet arkadaşlar, dışarıdan ses gelirse e, televizyondan falan kusura bakmayın. Annemler yine televizyonla falan izliyorlar. Hemen e, oyuna başlayalım arkadaşlar. Benim en sevdiğim bölüm bu. End Life. Gördüğünüz gibi. Bilal de ileriki zamanlarda gelecek arkadaşlar. Bugün bir e, yere gideceğiz. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Baştayız. Şimdi şöyle. Arkadaşlar burada nişancılığım iyi. Evet arkadaşlar, hiç konuşmuyorum. Arkadaşlar Bilal dediğim gibi ileriki zamanlarda gelecek. Bu da beşinci bölümümüz. Ve son Minecraft bir parkı göndermiştik. Böyle beraber. Arkadaşlar annem, annemin ve kardeşimin falan sesi geliyorsa kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim. Aa, arkadaşlar şeyimiz bitti. Hadi. Evet arkadaşlar. Öldürdük. Aa, yanlış yaptım arkadaşlar. Çok yanlış yaptık. Onu şey alacaktık. Sniper alacaktık arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız alta şey e, yorum atabilirsiniz. Ben de oynayacağım abi. Şu bölüme gir diye. Yani siz isteyin arkadaşlar, atalım. Aa, yine attı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Adamların sniper'ları çok iyi ya. Ben kendimi iyi iyi diyor ama. Evet süre bitiyor. Ee, yendik, yendik. Yendik arkadaşlar. Sonunda başardık. Victory. Üçüncüyüm ya. Uf. Bu sefer buna girelim arkadaşlar. Snipers. Force. Evet, bunda altta gerekli olan malzemeleri gösteriyor. Şimdi Şimdi biz iyiyiz. Bunda bunlar kullanılıyor sadece. Benim sayemde takımım yeniyor. altmış altı. Bak hadi. Hadi be, hadi ya. Of. Koş. Evet altıyı aldı şu an. yedi altı yedi yedi. Ya üf. Adamlarda çok iyi silahlar var arkadaşlar ya. Bu arada Minecraft Counter karışımı olmuş. C S G O oynuyorsun zaten. Tak. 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 Gitti. Arkadaşlar öbür takım yeniyor. Lütfen. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar, siz benim kardeşlerimsiniz, ailemsiniz. Sizi asla yalnız bırakamam. Tak. Tak.
Sizin için yeneceğiz. Hayır. Ya of, hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hemen arkadaşlar bu annemin baskını. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, babaannem baskın yapmıştı odaya. Hatta hala baskın yapmaya uğraşıyor. Arkadaşlar babaannemin sesi geliyor. Kusura bakmayın. Hemen şu kapıyı kapatayım. Çat çat sesler geliyor. Arkadaşlar siz neresiniz? Ben oradayım. Bir yerinde yok ki. Bura. Yendik yendik yendik. Tekrar yendik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar babaannem sesi geliyor. Kusura bakmayın. Kusurumuza bakmayın. Bir yerde ileriki bölümlerde mutlaka gelir. Arkadaşlar. Evet, ben şu an bu oyunu oynamakta zevk duyuyorum. Arkadaşlar siz duyuyor musunuz? Oynuyorsunuz. Arkadaşlar tekrar duraklatmak zorundayım. Lütfen kusura bakmayın. Tekrardan özür dilerim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bayağı bir duraklatmak zorunda kaldım ama zorunluydum arkadaşlar. Çünkü babaannem anneme odaya baskın yapıyorlardı. Hemen şöyle hangi bölümü seçsek diye uğraşıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar. Benim en sevdiğim bölüm aslında şu Ants Life, Purchase Resort, Space Station, sonra ee, ne var? Şu Sniper Parts, ee, bir de Parkour City var. Hiç şu Four Seasons'ını oynamadım. Four Seasons, onu hiç oynayamadım. Bir oynayalım bakalım nasılmış. Oo, güçlüler var galiba bunda arkadaşlar. Çünkü mister Spy Scorsese gerekiyormuş yani şu ahtapot for this web recommend. Abo. Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyor, kusura bakmayın. Bu iyiymiş ya. Tak. Olmuyormuş ya.
Hiçbir şey anlayamadım şu an. Öldüm. De. Ha, şurada olduğun yerde durdu. Öldüm ya. Uf. Arkadaşlar bu oyunda hiçbir şey anlay- yani bu oyun derken bu bölümde hiçbir şey anlayamadım. Tövbe estağfurullah. Adamların favori silahı bu ya. Of. Hiçbir şey anlayamadım ya. Arkadaşlar. Benim botum yok mu? Adamın botu yokmuş. Adamınkini gösteriyor. Beni öldürdüğü silah falan gösteriyor. Üstünde olan armoru. Bir kişi öldürmüşüz. Yine. <laughs> Bizim takıma göre iyi. Spa. Neredesin lan? Headshot. Vallahi iyi. Gelsene hadi. Bir şey gördüm sanki. Heh. Hadi hadi. Adam beni fark etti. What? Korktum.
Evet arkadaşlar. Hadi. Biz yeneceğiz hadi. Hadi. Bitsin süre bitsin. Süre bitsin. Süre bitsin. Bitti. Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık kazandık. Şimdi ben bu bölümde ikinciymişim. Ok diyelim. Quit diyelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. Ee, güzel bölüm çektik arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar yorum, like, beğeni atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.